Bu videoda Minecraft Manhunt yapıyoruz ama biraz farklı şekilde. İstanbul'dan arkadaşım bizi oyunu bitirmeye engel olurken biz ise oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Bu arada videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi kaydı açtım bu arada, haberiniz olsun. Berk, sana vurduğumuzda 40 saniye saymaya başla, okey.
40 saniye.
Evet. Ömer koş.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Sesli say. Oha lan.
Aa, oyunum dondu.
12, 13, 14, 15, 16,
Bir bekle bekle bekle. 15'te kal, 15'te kal.
Oyunum dondu.
Ömer'in oyunu gitti.
15.
Yani
Hello.
Hello.
oyundan attı beni.
Durur geldi.
Devam devam.
16, 17, 18, 19,
Tamam devam.
Oğlum yine dondu.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,
Oğlum bir saniye, bana totem verecektik.
Ne?
30, 31,
Neyi verecek?
Bana totem verecektik.
Yok yok, vermeyeceğiz, yok.
32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Bir şey olmaz.
Geliyorum abi.
Ömer sana faydası yok.
40 mı?
Ömer sana faydası yok.
Evet, 40. 40 saniye dediniz.
Bir dakika değil miydi?
Muhammed 40 saniye.
Abi hayır gelme. Lütfen gelme. Berk lütfen gelme. Berk beni bırak. Berk beni bırak. Berk beni bırak.
Bu arada sizi öldürürsem ben mi kazanıyorum ikinizi de aynı anda?
Evet. Sanırım. Ömer bekle. Berk bekle lan sen. İçinden geçeceğim ben. Lan!
Ya ben zıplayamam, bu çok zor ya.
Evet o biraz yapmışlar.
Aa.
Berk görüşürüz bu arada.
Ya çıkamıyorum ya.
No! Ne oldu, adam olacaksın ha. Bu arada geçerli Manhunt kuralları ve şeyle işte Nether'da yatak patlatmak yok.
Aa. Ya ben çıkamıyorum abi. Bir çözüm bulun ya.
Abi bilmiyorum ya, yapacak bir şey yok.
Geçemiyorum.
Berk ben nasıl çıktım oradan? Ben de bir blok zıplayabiliyorum.
Abi çok mantıklı konuşuyor.
Ömer sen neredesin bu arada Ömer?
Baba kısar mısın?
Ömer sen kasıl bu arada, kasıl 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 kasıl. Bende her şey var şu an. Abi hayır ya. Hasar yedim gittim. Oha ne abi ya? Bunlar... Ömer bu arada oğlum bunları sen mi öldürdün lan? Gelsene Berk Berk bak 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 Berk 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 bak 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 bak.
Neredesiniz?
Tamam mı?
Tamam.
Çok zor ya.
Berk bence bizim işimiz daha zor. Ne dersin?
Ben çıkamıyorum.
Hayır.
Hayır.
Ben Ömer.
Kaç. Kaçmalıyım.
Ömer ölme. Hayır Ömer. Ömer videoda.
Ya hayır. Ya. Çıkamıyorum.
Berk'in göremeyeceği yerlere gidiyorum.
Adamsın Ömer. Adamsın Ömer. Ömer adamsın bu arada. Çok büyük adamsın. Abi Ömer.
Oo.
Bu arada bir şey diyeyim mi Ömer? W ya. Ben bir şey demiyorum. W. Sen devam et böyle Ömer.
Oğlum ben şu an çok mantıklı bir şey yaptım var ya.
Ömer bir şey diyeyim mi? Çok dikkatli ol ama böyle devam et tamam mı?
Ama dikkatini dağıttım.
Ne yapıyorsan devam et. Ömer ben sana güveniyorum bu arada.
Geliyorum Ömer.
Ömer kaç kaç Ömer. Risk alma. Merdiven falan craftladım mı? Ben şu an safe'im. Bana bir şey yapma. Ben her şeyi yapabiliyorum.
Ben kaçtım.
Bu arada pusuladan beni de bulabilirsin. Yani zaten koordinatlaşarak da şey yapabiliriz de. Pusulayı yani benim için de kullanabilirsin tamam mı?
Tamam.
Abi ya Ömer ya yaşadık şu an bu arada.
Abi.
Abi mağara saklanmış.
Berk beni gördü mü?
Belki sesin biraz kötü geldi.
Aa,
Sesin biraz kötü.
Hayır. Berk ben orada değilim bu arada.
sen?
Berk neredesin?
Ben yoğum.
Abi.
Seni şu an görebiliyorum bu arada. Biraz uzaktasın.
Berk'in görünmeme ihtimali yok zaten.
Bu arada pusula yanlış gösteriyor olabilir mi?
Yok yok hayır bayağı şey yani. İmkansız. Neredeyse. Arada bir ya arada bir gerekmiyor gerçi. Sağ tıklayınca şey beni gösterecek.
Çünkü ben şu an Berk'ten bayağı uzağım.
Abi
Aynen.
Ömer! Hayır ya. Abi hayır.
Ne oldu?
Burada.
Aa, gördüm.
Tamam abi ağaçların altındayım.
Berk, Berk,
Tamam abi ağaçların altındayım. Abi tamam.
Berk. Az önce dibimdeydin.
Gel buraya Berk.
Ah.
Ben de.
Hayır Ömer, senle az önce 400 blok uzaktayız şu anda senden.
Abi lütfen hayır. Ben. Hayır ben vuramıyorum. Oğlum bir şey yap. Hayır.
Muhammed full blok koy önüne.
Kanka beni fırlatıyor ikide bir. Oğlum tutamıyor ya. Oha ne? <laughs> Berk aldı mı boruyu?
Çalışmıyor ya.
Nasıl çalışmıyor oğlum?
Vallahi ben bir şey yapamadım.
Sürekli çift yapmam gerekiyor kanka. Sürekli sürekli. Onu yapman için sürekli yapman gerekiyor.
Görüşürüz Berk.
Berk sana şey vereyim mi? Çok güzel bir şeyini vereyim mi? İyi şey. Sen yüksekten düşmekten hasar almıyorsun ve sanırım ateş yanmaktan da hasar almıyorsun.
Bu arada ben pusulayı nasıl alacağım?
Slash pusula yaz. Enter'la.
Sen mi öldürdün? He.
Evet abi.
Yan, yanlış okumuşum.
35 kere vurdum adama ya. Sonunda öldü yani.
Berk'in kaç kalbi var bu arada?
30. 1000 kere vurdum adama anca canı gitti yani öldü.
Hangi köydesiniz?
Ben dediğim var ya uzakta olan.
Gel gel.
Oradayım.
Ha.
Oradan işte uzaklaşıyorum şu an. Berk görüşürüz Berk.
Oğlum gitmeyin, ben de yedim, bekleyin.
Kanka ben kaçıyorum bu arada şu an Berk'ten.
Abi ben anlamadım. Ben size nasıl ulaşacağım ya? Ya.
Ömer. Ömer.
Aa, ben şey yaparak da alabiliyorum. Çok sevdim ben bu işi.
Aa, pardon pardon.
Oğlum az, çok az kalbim var Muhammed.
Şu samanları da şey yap. Bazılarının enerjisi.
Ben bir şey diyeceğim.
Crafting koysana.
Bakır cevheri aldım.
Ne?
Valla.
Oo, biz bayağı uzaklaştık Muhammed'le.
Abi ne oluyor? Ne oluyor lan? Arkamdan zombi falan geliyor.
Bir şey diyeceğim. Siz aynı yerde misiniz? Siz beraber mi dolaşıyorsunuz?
Yo, ben Muhammed'e çok uzaktayım.
Olabilir. Olabilir.
Bana Muhammed şu an 700 blok falan gösteriyor yani.
Aa,
Ya sus artık tamam ya.
Sende yanlışlık mı var?
Yan yanayız da biraz uzağız yani. Yan yanayız da bayağı uzağız.
abi güzel.
Hmm.
Ben böyle giderim bu arada.
Bekle. Bu arada sen cidden madende misin? Yoksa blöf mü atıyorsun?
Evet.
Hayır şey.
Madendeyim.
Berk'e sordum. Sen madendeysen ben şey
Abi sen şaka yapıyorsun. Tamam, şimdi dışarı çıkabiliriz. Bayağı bloğumuz oldu. Şu anda var ya, yemin ediyorum bir envanter dolusu bloğum var.
Şey yapıyor bir de bu ya, blok kasıyor eşek gibi. Bizde blok yok.
Tabii.
Blok körlüğü çekiyor.
Nasıl, ne sandın ben nereden nasıl dolaşacağım?
Muhammed sen su kovası yaptın mı?
Yok tekne var. Bir de saman balyası. Şşş. Aa,
Hasar yedi.
bug oldu oğlum. İçine girdim teknenin. Çok garipti.
Öleceğim.
Ölmezsin mi?
Gel hadi gel yanıma, neredesin?
Geliyorum bekle. Şey bakıyorum. Ömer blok var mı sana?
Çok az var.
Ben biraz odun kasıyorum gel.
Muhammed geldi geldi.
Kanka bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Geldi Muhammed. Kaçıyorum ben. Geldi bu arada.
Ağaçların altına gir. Alamıyor alamıyor. Ağaçların altına gir.
Tam tam ağaçların altındayım. Da bayağı kaçtım yani.
Bu arada patlatma yaparken kalkan engelleyecek büyük ihtimal. Kesmeye çalışıyorum. Bir dakika.
Muhammed hiç girme.
Oha ne?
Abi öğrendim ben şeyleri.
Berk abi çok OP'sin Berk.
Tabii.
Hayır.
Ne abi sen nasıl ne ara gittin oraya o kadar? Oha!
Ben geliyorum şimdi size. Geliyorum.
Abi gelme, biz buluştuk bile bu arada.
Geliyorum.
Berk, ay Ömer.
Ya benim oyunum donuyor ya.
Evet, arada biraz donuyorsun da.
Berk beklesene bir Berk. Kıpırdama sakın. Çankları düzelteceğim.
Ömer bizim şey yapmamız gerekiyor. Su kovası. Su kovası olmadan hiç MLG yapamıyorum.
Evet.
Ping'den dolayı. Anladın mı? İlk su kovası yapacağız yani. Tamam, devam edebilirsin ben.
Bayağı azalttım da.
Aa ne oluyor lan? Ben o kadar tekne şey çalıştım tek oyunculuğu ama hiç yapamıyorum. Tekne clutch. Çünkü ping var yani. Çok az bile ping olsa yani misleme ihtimali yüksek.
Of yaptım bu sefer.
Bak ben <laughs> şeyde ama ya abi sunucular da hiç olmuyor ya.
Oğlum ilk kez tekne clutch yaptım.
Güzel bir sunucu kurma yeri yok ki yani. Adam gibi.
Berk bize gelemiyor şu an. Gel gel gel, gelemiyor gelemiyor gelemiyor. Ben bakıyorum.
Dur ben de
Oha.
Bakıyorsun.
Oğlum çok garip.
Enes. Berk bu arada senden var ya öyle bir uzaklaştım ki.
Gel gel gel. Muhammed arkama atla. Muhammed arkama atla.
Tamam abi, tamam. Aa, envanter düzeni yaparım o sırada. Ya gerçi düzen.
Hayır. Hayır, tekneye bindiler.
Go go Berk. Berk go.
Gidiyoruz. Bay bay.
Ya hayır.
Berk görüşürüz.
Bir şey diyeceğim, ben tekneye binebiliyor muyum bu kadar bu boyutta?
Oğlum sen bizi nereden görüyorsun? Biniyorsun.
Bu boyutta binebiliyor muyum?
Evet.
Abi hemen bir teknemizi yapıyoruz.
Bu arada sırtına başka her şeyi alabiliyorsun. Bütün mobları alabiliyorsun.
Fark ettim onu. Videoyu başlar başlamaz bir tane zombi kafama aldım.
Aldık bu arada biz onu.
Yıkık portal aldınız mı?
Evet.
Aldık.
Obsidyen çıktı içinden.
Ya 400 blok ne ara oldu ya?
Ben de.
Abi biz uzaklaştık. Biz çok.
Az önce 300 bloktunuz ya.
Kanka biz Yunus'la gidiyoruz.
Kanka weather clear atıyorum çünkü
Yunus'un ipi mi var sizde?
FPS'i düşürüyor.
Atma atma. Weather clear atma.
Hayır hayır, hayır hayır, FPS'i düşürüyor ya. Oha yani şu an kanka 100 FPS ben yaptım.
Durdu zaten.
100 FPS fark etti yani neredeyse. Durma abi. Ben aldım bunu. Ben Ömer.
Gel Mehmet gel, şuraya tırmansak hiçbir şey yapamaz.
Ömer. Ömer bak şimdi izle. Hiç bitmeyecek. Bak bir tane var elimde. Bak şimdi.
Ya biliyorum o bug'ı ya.
Anladın mı? Çok iyi. Ama gerek yok.
400 blok var hala. Ömer ben gideyim, sende donma var ya. Bin. Bin bin bin. Sen bin. Sende donma var.
Dolma ne ya?
Donma.
Sen yap, ben şu gelse göremeyeceğim.
4 tane çıktı.
Oğlum hadi Berk gelmiş.
Oğlum ne haber ya siz nasıl hissediyorsunuz?
Ver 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 tekneyi ver tekneyi. Bin hatta bin bin hadi hızlı. Bana mı geliyor?
Sana geliyor.
Ne abi hiçbir şey çıkmadı.
Aa, bana geliyormuş.
Çok iyi. Sudan devam. Ver Ömer.
Aa, kendine hasar verdi.
<laughs> Yo.
<laughs> Bu arada kendi hasar yemiyor.
Ben hasar almadım bu arada.
Evet o yüksekten düşmekten ve kendi patlamasından hasar yemiyor. Abi bir dakika burada oyun.
Yani var ya
Aa, oyun dondu.
böyle bir bug'ı.
Berk gel hadi.
Konuş. Bir şey diyeyim mi? Abi şu an çok kötü oldu. Demir çıkmadı abi. Demir sandığı var ama demir çıkmadı.
Oğlum burada atsan ne olur lan?
Harbiden bu arada orada atsam bir şey olmaz. Ben yeni tekne yaptım kendime bu arada. Bilgi olsun.
Abi kestim. Yes.
Ömer adamsın sen Ömer.
Oğlum bir sürü blok çıktı.
Ciddi misin?
Tabii oğlum ne sandınız?
Ömer bana da ver ya. Ömer lütfen bana da ver.
Muhammed çabuk yanıma gel, koş.
Bu arada Ömer batık var.
Demir de çıktı.
Batık da var ben. Oğlum Ömer. Bizden 1800 blok açılıyor. Oha!
Berk oyun bitti. <laughs>
Berk harbiden oyun bitti. Bu arada öldürdüğünden dolayı şey olmuş. Parlama efekti gelmiş sonradan. Dur geliyorum bekle. Şey yapacağım.
Bu var ya. Unuttuk. Ya belki ya. Tamam bu kadar yeter. Benim Titanic patlamam var ya o çok güçlü. Titan patlaması.
Ben kola yaptım. Allahu Ekber.
Hadi Muhammed gidelim artık. Geliyor harbiden.
Dur dur. Su aldım. Sen su yaptın mı? Su aldın mı?
Ay Allah ya.
Kova kova kova.
Almadım.
Sana yapıyorum. Yaptım. Al neredesin? Aha da buradasın. Atıyorum. Trident de var lan. Ne?
Bekle atma bekle.
Var. 200 blok abi hadi ya. Tamam kanka çık. F3G. F3.
9'a 9 biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum biliyorum. Chunk. Lan. Ne oluyor oğlum? Hangi chunk şunu anlayamadım da.
Abi lütfen burası basın. Abi şaka mısın? Hayır. Abi hadi. Şaka mısın? Bir dakika. Diğer chunk olamaz değil mi? Çık çık. Sen kazmaya devam et. Abi burası bu arada.
Dur dur, benim bir taktik var.
Ne yapacağım?
Bak sana nefes aldıracağım. Çok az.
Ya onu ben de anladım da. Heh işte.
Aa bura.
Oha 3 tane elmas geldi.
Ver hepsi benim.
Çık çık çık. Lan. Hayır ne? Burada oğlum.
Oğlum ne ara geldi?
Yes. Şey, oğlum tekrar sende kalmış oğlum. Ne yapacağım bir dakika. Sırf sudan devam, sudan devam. Ömer.
Ben kaçıyorum.
Sen kaç. Suya girmen gerekiyor, sana geliyor.
Muhammed seni almam lazım.
Sana geliyor. Hayır.
Muhammed.
Gel. Oh.
Muhammed de alalım alırız.
Beni havaya attı, bekle. Ben de dalıyorum şu an.
Oha.
Oha!
Ben kaçar adam.
Gel buraya Berk. Hayır hayır, karaya gitme.
Muhammed beni bekle.
Kare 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 gitme gitme gitme. Şey yapıyor, trap kuruyor, trap kuruyor.
Ya gel alırız, canı yok canı yok.
Kanka trap kuruyor. Hayır abi bir atsa öldük. Yapma Ömer.
O 10 kalbim var şu anda gerçekten.
Ha, oha.
Gel hadi gel.
Ama öleceği Ömer. Hayır Ömer bari.
Muhammed tekne getir tekne getir. Sen bana güven.
Kaç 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 kaç.
Tane var bende.
Bu arada gene çok fazla bloğum var benim ha.
Berk iz bırakıyor.
Allah Suriye.
Ömer çok git. Ömer çok ileri gittim. Bekle lütfen.
Muhammed peşimden gel. Berk 1v1 gel lan yiyorsa.
<laughs> Hayır Ömer.
Tamam mı?
Hayır Ömer.
Tuzaktı.
Ömer hayır.
Ya ne oldu, hadi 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 hadi.
Daha canım var.
İçine girdim. Hayır. Gel buraya.
Bekle geliyorum hemen.
Hayır hayır, yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor. Hayır hayır hayır. Oha ne? Oha kestim.
Ya abi ben vazgeçtim ya.
Yes.
Tam Berk'in geçemeyeceği bir yer.
Sen demir kazma mı yaptın?
Yaptım bu arada, evet. <gasps> Sana dur demir kazma yapayım. Bekle bekle, sana demir kazma yapmadık. Demir var bende. Son demirlerim. Yaptım lan. Gel yap. Gel. Çıkış mı bitti mi?
Gel inelim aşağı.
Evet çık çık.
Oo, iskelet arkadaşım.
Ben büyük ihtimalle oyunu kazanamayacağım bu arada.
Bu arada kazanacaksın bence.
Öyle olacak zaten.
Ömer gel Ömer.
End'de kesin keseceksin bu arada.
Çünkü evet
Yani
Oğlum zombi köylü var.
yani bir boşluğa attığında.
Burada bir yerde köy var demek ki Muhammed.
bulabilecek miyim bilmiyorum ki.
Ömer neredesin?
Ara ara ara, zombi köylü var.
Ben mükemmel bir delik buldum ya. Gel pusuladan gel. Çok güzel gidiyor.
Geliyorum.
Zaten ben sadece nereden geliyorum Muhammed?
Sence nereden geliyorsun?
Merhaba.
Pusuladan gel dedin ya, acaba ben nereden geliyorum?
Ha.
Bir düşün bakalım.
Sen gelme, sen gelme.
Ne dedi ya?
Ben şey gel dedim ya. Öyle.
Ya gel aşağı kazalım ya.
Bekle Ömer. Hayır hayır, aşağı sakın kazma Ömer. Hiçbir işe yaramıyor.
Gel gel gel, giriş buldum ben.
Okey. Oğlum Berk var ya, sen madende hiçbir şey... Oğlum demir var lan, dikkatli bak. Ömer gitme hemen ya. Elmas elmas. Bu arada zombi var, dikkatli ol. 3 tane var. Demir var, demir oğlum.
Sen demirleri alsana, ben elmas var mı diye bakacağım.
Ömer beraber dolaşalım Ömer, beraber.
İki elmas çıktı. Aha 3. Tamam. Muhammed kazma balta yapabilirim şu an.
Elmas balta mı?
Berk sen gelmeyeceksin mi ya artık?
Kanka elmas balta ben de yapabilirim. Gel yapalım. İkimiz de elmas balta yapalım. Hayır hayır. Hayır abi, hayır hayır. Ömer beni dinle ya.
Ben şimdi yapmayacağım.
Diyorum. Ben yaptım.
Ya gel gidelim şuradan.
Tamam birkaç dakika. Abi biz niye balta yaptık lan? Büyü masası yapardık neyse.
Evet işte. Aa şurada lava pit var. Dur bir tane lav alayım.
Allah Allah. Oo. Boş ver kanka, boş ver gel.
Ya da alamayacağım ya.
Boş ver salla ya şu an. Şu an hiçbir önemi yok.
Oğlum neden çıkmıyor? Ha, çıktı.
Aa, çıktı çıktı çıktı.
Ama bana da çıktı.
Tamam, sen kendine yap, ben de kendime yap. Ömer şunları al bu arada. Yemeğin biterse. Attım.
Siz yerin altındasınız değil mi?
Çok gizli bir yerdeyiz biz bu arada.
Bilmem.
Asla bulamayacaksın.
Zümrütleri attım ya.
At at. Bir işe yaramaz. Bu arada biz full demir set olduk. Ömer. Ömer al.
Pusula göstermiyor.
Gösteriyor bende.
Muhammed bana patlatıyor yazdı.
Allah kahretsin, ben sana mı yazdım?
Sizin çok yakınınızdayım.
Abi yok ya, değilsin.
Neye ok Ömer?
Bilmem. Neye yok acaba? Gel gel sen gel.
Allah Allah.
Trap trap trap. Trap mi bu anlamı ya? Oha!
Yes!
Kanka 5 tane elmasım var. Elmas çıkmış. Abi oha Berk. Ay Berk. Abi 5 kalbim götürdü.
Bana da bir elmas gelmiş. Oğlum bana 8 elmas gelmiş nereden?
Yani ben saldım artık.
Allah hayır ya.
Ben hiç eğlenemiyorum ki oyundan.
Hayır, Muhammed.
Baş... Evet. Bundan sonra Ömer çok saçma bir şeyde öldü. Ama ben devam ettim. Lava havuzu buldum ve Nether portalını yaptım. Bundan sonrası göreceğiz.
Abi görüşürüz bu arada. Haber. Hayır hayır, bir şey unuttum lan. Ya Ber, ay Ömer. Ya eşek misin? Neyse. Benden şey almamışsın bu arada. Ha, almışsın, tamam.
Oha! Çok garip.
Şey ama kanka oyunu engelleyecek bir şey yapma lütfen. Ne diyeceğim? Şuradan.
Sen beni görüyor musun Spectator'dan?
Yok, göremiyorum. Bir şey diyeceğim şuradan. Sen abi West yok ya. West yok. Ya Ömer spoiler verme lan. Ne koşuyor oğlum? Ya bir de blok atıyor ya.
<laughs>
Lan ne? Hayır. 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 Abi hayır ya. Evet, video bitti ama bu içeriği Göktuğ'dan gördük. Yani onun kanalına gidip o videoyu izleyebilirsiniz. Ve ayrıca videoya gelen Doktor Bilgi ve Sylox arkadaşım teşekkür ederim. Sylox'un kanalını açıklamaya bırakacağım. Görüşürüz.